Son olarak da çok çalkalandı sosyal medyada, gündemde. E, T T'de oldunuz. E, sevgiliniz Hakan Aydın'la ayrılma mevzusunu ben sormak istiyorum. Birinci ağızdan sizden duyalım, neler söyleyeceksiniz? E, öpüşme sahnenizden dolayı sizi engellediği konuşuluyor. Siz bununla ilgili neler söyleyeceksiniz, nasıl yorumlayacaksınız?
Şimdi şöyle Tolgacığım, ben hiç özel hayatımla ilgili hiç konuşmadım. Bugün de buraya ödül almaya geldim. Bununla ilgili hiçbir şey söylemek istemiyorum.
Belki bana benim için bir şeyler söylersiniz diye sordum ben de ama.
Hiç konuşmadım şimdiye kadar, hiç konuşmadım.
Hı hı.
Şimdiden sonra da konuşmayacağım. Çünkü ben işimle anılmak istiyorum.
O zaman hı hı. İlişki bitti diyebiliriz aslında, o zaman bitti. Değil mi?
Hiçbir şey söylemek istemiyorum.
Hiçbir yazılı açıklama da yapmadınız aslında da onun için soruyorum ben.
Ya bence aslında işimizle ilgili konuşalım. Çünkü önemli, ya bunların çok çok önemli bir yer almasını doğru bulmuyorum.
Hı hı.
Çünkü mesleğimi çok seviyor, sevdiğim için mesleğimle ilgili konuşmayı, konuşulmayı daha çok istiyorum.
Hı hı.
Tolgacığımın dikkate alırsa sevinirim.
Peki o zaman dikkate aldım. Ben başarılarınızın devamını diliyorum. Çok teşekkürler. Çok da şıksınız aynı zamanda.
Beğendin mi?
Tekrardan iletelim. Evet, çok şıksınız. Kendinize çok iyi bakın.
Teşekkür ederim. Ben de kendine iyi bak.
İyi akşamlar.